Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Kripto para yatırımcıları bugün itibariyle de zarar etmeye devam ediyor. Bitcoin'de gelen sert hareketler en çok altcoin yatırımcısını etkilemekte. Her ne kadar altcoin'ler Bitcoin'in düşüşünden etkilense de, lider kripto paranın son günlerdeki çok volatil olması, altcoin'lerin artık biraz daha kendi grafikleri üzerinden hareket etmesini sağlamakta. Çok ani iniş ve çıkışlar yaşayan Bitcoin, düşüş yaşadığı zaman artık yatırımcılarda, hep yaptığı hareketler yine yükselecektir algısı olmuş durumda. Tam tersi durumda da tam tersi şekilde düşünen yatırımcılar, yatırım yaptıkları altcoin'leri Bitcoin'in hareketlerinden dolayı satmaktan vazgeçmiş gibi gözükmekte. Yayın saati itibariyle 372 dolar seviyelerinde bulunan BNB, düşen trendini kırmasının ardından bir yataylık yaşıyor. 350 ila 360 dolar desteğinin üzerinde tutunmayı başaran Binance Coin, bu desteğini yitirmesi halinde sert düşüşler yaşayabilir. Bu destek üzerinde kaldığı sürece olumlu olabileceğimiz BNB, RSI indikatörünün de yükseliş yaşamasıyla beraber ilerleyen günlerde yukarı yönlü bir hareket izleyebilir. 350 ila 360 dolar desteğinden alım yapabilecek olan okurlarımız, bu destek altı stoplu daha üst hedef seviyelerini takip edebilirler. Ripple için son durum ne? Yatırımcıların yakından takip ettiği bir isim olan Ripple, yayın saati itibariyle 73 sent seviyelerinde konumlanmakta. 4 saatlik grafik üzerinde bir simetrik üçgen oluşturmuş olan XRP, geçtiğimiz günlerde bu üçgeni yukarı yönlü kırmayı başarmıştı. Bu kırılım ardından yükseliş yapması beklenen XRP, tekrar üçgen içine sarkarak bir fake out hareketi gerçekleştirdi. Tekrardan simetrik üçgen formasyonunun içinde konumlanan XRP, formasyon kırılımına göre grafik üzerinde belirttiğimiz hedef seviyelerine ulaşabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.